Roblox'un üçüncü bölümündeyiz. Ama bu bölüm biraz kısa olacak. Değil mi Elif? Elif arkadaşlar oturdu. Heh, kalktı. Arkadaşlar Elif bana aç ediyor. Kardeş ne açıyorsun lan bana? Seni ben var ya. Bir döverim. Bak. Şimdi seni şöyle bir döverim. Elif yattı arkadaşlar. Biz dövdük onu yattı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadarcık olsun. Yani Elif gelmiyor şu anda. Oyunda değil. Oyunda değil arkadaşlar Elif. Bak gitti. Gördünüz mü? Çıktı oyundan arkadaşlar Elif. Yani videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar Elif geldi. Hi.
Ya öldü. Kim öldürdü beni?
Hi. Aa bu İngiliz. Dur dur. Elif İngiliz bu. Ondan konuşalım.
Yine ben beni öldürdü. Sor ona. Yine arkadaşımı öldürdüğünde.
Hi. Hi. Hı. Arkadaşlar.
Yine sen ne yapacaksın ya? Beni öldürdü. Ne?
Bir dakika Elif İngiliz.
Ben ben nasıl yaşayacağım?
I'm from Vietnam. Evet. Soru işareti koydum arkadaşlar ben. İngilizler şu anda iletişim kuruyoruz.
Ya ben de kuracağım.
Sen yazmayı bilmiyorsun ki.
En sen yazıversın.
Tamam. Şimdi ne yazacağız?
Ya o ya yazsana. Yazsana. Ya vuruyor bana da.
Bir dakika. Thanks.
Belis belis Allah bak.
Ben şu anda arkadaşlar çok garip bir şey yazdım.
Ne neye al?
The kısıtı o astan potato.
Müzik çal, müzik çalan mı?
Müzik mi?
Evet çaldım. Dur.
Öyle müzik çalmıyor ki.
Nasıl?
Bunun için Robux denen bir para var, tamam mı? Ondan yapman lazım. Ee, şurada bir kitap, ondan müzik çalıyor. Çalayım mı?
Ben çalacağım.
Arkadaşlar gitar çalıyor.
Ben.
Hı. Ben de çalayım mı?
Hı hı.
Elif gel okula gidelim.
Sen benim sırtını al.
Tamam. Gitarı bırak.
Gider bırakmayacağım.
Tamam.
Sırtını al.
Lan adam götürmüyor bizi. Lan kadın götürüyor.
Zarar baba kadın.
<coughs>
Değil mi?
Elif git. Allah. Zıpla. Kaç kaç.
Bence öyle çok eğlenceliydi. Ben bisiklet bineceğim.
Tamam.
Ben kaykay bineceğim.
Ben seni alayım mı o kız gibi?
Olur.
Şimdi dur evimize gidelim çabuk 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 çabuk. Çabuk evimize gidelim. Kaçtık o kızdan.
Hadi.
Şimdi Elif arabaya araba alayım mı?
Kusama beni.
Onun gibi seni onu da süründüreyim. Araba alayım mı?
Olur.
Tamam.
Yap.
Onun araba, arabasını aldım.
Kaykay lan.
Hı. Bin bakayım sen. Sen gitar çal.
Skuter ara. Tamam da skuter ara.
Tamam. Skuter aldım. Ev kaçırıyorum seni.
Ya da ya da bisiklet al sen.
Allah! <laughs> Gidiyor.
<laughs> Hadi bindir beni.
<laughs> Bin. Kaçıyoruz. Hep, hep bu kız kafayı yemiş.
Evet. Hadi sen sen beni bisiklete bindir.
<laughs> Nasıl gidiyoruz görüyor musun?
Ben müzik çalıyorum, sen de dinliyor.
Evet. Seni götürüyorum şu an. Hep gezdiriyorum seni.
Bir de
Miyav.
havuz yapacağım.
Havuza mı? Huhu!
<laughs>
Huhu! E sen bu Roblox'u daha çok sevdin herhalde.
Evet.
<laughs>
Çok sevdim. Sevden bile sevdim. Brawl Stars'tan bile sevdim.
Hı hı.
Sen?
Ben de. Bu Stars silen mi?
Olur.
Ama birazdan silem dur.
Güzel.
Video, videodayız çocukum.
Evet, tamam.
<laughs> Arkadaşlar demin teyzem sakın dedi.
Sakın dokunma.
Ev okula geldik. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben çalıyorum eve, evde bisiklet sürüyoruz.
Elif bak. Okuldayız.
Tamam, evde bisiklet sürüyoruz.
O, şey içeri gideme ev. Biz kendi
Okul, okul bizim evimiz olsun.
o, okulun ben sana tuvaletini göstereyim mi? Kız tuvaletini. Elif bak burası kız tuvaleti.
Ben artık tuvaletine diyeceğim.
<laughs> Tövbe ya.
<laughs>
Niye erkek tuvaletine giriyor?
Diyeceğim.
Ev tam tersi, burası kızmış pardon. Burası erkek. Ev artık arabadan çıkartayım seni gözünü seveyim. <laughs> Allah!
Hayır.
Oturdu. Ben de gitar çalacağım. Çalayım mı?
Baba.
Ben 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 tuvaletimi yapacağım.
Tamam. Hadi kızlar tuvaletine git.
Ben de kısa tuvalet.
Gel. Gel benimle. Ödeme. Ödeme. Gel. Gel. Oha. Gel. Arkadaşlar bunlar kavga etti be. Arkadaşlar teyzem kafayı yedi. Aynen ya. Arkadaşlar bunlar kafayı yiyor. Evet. Arkadaşlar ben Elif'in yanında oturdum. Ben de gitar çalıyorum. Gitar çalıyoruz arkadaşlar beraber. Arkadaşlar bir dakika ben Elif'i çalacağım. Elif! Elif'e şu an gitar çalıyoruz. <laughs>
Evet.
Şeyden gidelim mi kızlar tuvaletine?
Olur.
Sen gitarı çalmayı bırak artık. Sabahtan beri gitar çalıyor ya.
Hayır, açacağım.
Arabaya bin. Senin ne gitar sevdan varmış. Çalma ne olur. Beni seviyorsan çalma. Seviyor mu?
Evet.
O yüzden çalmayacaksın değil mi? Evet. Benim arabayı bilsin şu herif. Aa, Elif benim arabayı binin hadi gidelim.
Nereye?
Kızlar tuvaletini göstereyim gel.
Ben osuracağım.
Tamam. Zıt yap tamam mı?
Hı hı.
E bak burası kızlar tuvaleti. Bak şu tuvalet yapacağın yerde bura. Gel.
Yürü.
Sırtımı alacağım.
İlerlemiyorum ben.
Hı, bak. Gir. Bak şuradan şöyle gireceksin. Burası kızlar tuvaleti. Bak burada şey var. Oturmak üzere var. Heh, sen burada tuvaletini yap. Ben sana tepeden bakacağım. <laughs> Yapıyor mu?
Ne? Canım.
Ben de yapacağım.
Kızlar tuvaletinde olmaz.
<laughs> Bak ben yandayım. <laughs> Allah niye yanıma girdin?
Hadi açamıyorum.
Kapı mı? Neredesin sen? Elif. Elif gel, bir kişi daha girmiş, koş.
Nereye?
Buraya kim girmiş? Oha! Oha! Elif gel be. Sınıfa geç çabuk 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 çabuk. Bir sürü insan var.
Bir sürü insan var.
Evet.
Ben şurada şaşıracağım dur. Sıkıldım. <laughs>
Ben de oturacağım.
Oturacağım mı? Ben de şey tepene otursam.
Hayır.
Tamam. Ben de senin madem önüne oturayım. Evet baksana bir sürü kişi var. Allah! Senin üstüne dalıyor. Seni öldürecek. Kuzenimi öldüremezsin. Evet. Kaç! Lan dın dın dın.
Sen, e, ben araba alacağım.
Dur ben seni kucağıma alacağım. Kaç! Dını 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 dını.
Araba aramam işte.
Araba mı? Ben arayayım mı?
Abi
Benim arabaya bin.
bisiklet aram mı?
Bak araba aldım gel.
Bisiklet aram.
Tamam.
Ha araba aram, araba araba.
Gel.
Bindim.
Arkaya oturdun. <laughs> Elif ben birazdan eve gittim mi? Tamam mı? Direkt bu videoyu yükleyeceğim. Eve gider gitmez hemen videoları yükleyeceğim. Değil mi Elif? Bir o yirmi dakikalık video oldu ya iki dakika. İki tane. Onu yüklemek bir iki saat alır.
Ben bisiklet bineceğim.
Hı?
Ben bisiklet bineceğim.
Bisiklet mi? Tamam hadi in benim arabamdan.
Ben öne, öne bineceğim ben. Araba nerede?
Sildim ben arabamı.
Gidelim.
İşte sen şeye binsen ya.
Araba alacağım.
Şu, bu, bu nasıl jip? Bak.
Olur. Bine. Ben öne bineceğim.
Tamam. Sen sür arabayı.
Hayır ben hadi otur.
Ben mi süreceğim arabayı?
Oturacağım ben oturacağım.
Arabayı ben mi süreceğim?
Tam da öne ben oturacağım. O, öne.
Tamam, arabayı sen sür.
Tam da öne oturacağım ben. Hani sonra öne alıyor, oluyor ya.
Şuraya mı?
Evet.
Buraya.
Üstte. Hayır üstte.
Şuraya.
Hayır öbür önün karşısında.
Şurası mı? Dur bir dakika.
Hayır. Ben burası önü.
Bir dakika. Şura mı? Hı?
Evet.
Tamam.
Hayır.
Ya Elif bir karar ver ya. Hadi biz, biz gidiyoruz.
Şuraya, şuraya binsem arkaya.
Çocuğum bir karar ver. Bir karar ver ya.
Tamam arkaya bineceğim söz.
Tamam hadi bin.
Bir, bin, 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 bin.
Ya bin. Bir dakika. Sen şu arabanı sil be. Sen şu... Tamam. Aa arabayı sildin. Şimdi benim arabayı bin. E, havada oturdun kaldın. Elif bekle. Bekleme süresi diyor.
Elif. Elif öne bin sen, arkaya binme.
Ön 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 ön.
Tamam hadi gidiyoruz.
Ben ben süreceğim arabayı.
Ama sen düzgün süremiyorsun ki. Hı?
Olsun ben süreceğim.
Elif belki gidiyoruz. Oo, lan!
Neden çıkamıyorum?
Ben mi?
Ben.
Gel tamam sen sür gel. Benim olduğum yere sen gel. Bak. Hı.
Benim olsun kır kaçtı gibi.
Tamam boş ver. Ha, Elif gel. Sen süreceksin artık arabayı. Şuradan şöyle sen süreceksin.
Ben süreceğim siz.
Al al. Sür. Elif gidiyoruz. Elime fener alayım mı?
Ben nasıl? Ne sürüyorum?
Heh. <laughs> Kaza yaptık. Geri gel.
Tamam hadi sen sür.
Tamam.
Sen sür. Sen sür.
Sen süremiyorsun değil mi?
Sen sür.
Tamam. Elif tamam ben sürüyorum hadi.
Tamam. Sen ister misiniz?
İstemem. Elif boş ver ya. Gel Roblox oynayalım gel. Elif seni kaçırıyorum.
Hayır.
Kaçırıyorum.
Hayır.
E, oha zıpladık.
Baba.
Bak Elif tepeye çıkayım mı?
Çık.
Çıkan mı?
Ben uyuyor musun? Sen beni
Evet Roblox'ta bir tane yer var tamam mı? Orada uçabiliyoruz.
uçan mı?
Hı hı. Uçan mı?
Oruç.
Onda. Allah. Oy. De, taklattık. Elif gel sen boş ver ya.
Öldüm.
Gel sen şuna bin. Gel sen şuna bin.
Ne ben biz eve gidelim. Hadi eve gidelim.
Tamam.
Sen benim sırtıma var. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi eve gidelim.
Uzun ince bir yoldayım. Danı danı dans, danı danı danı.
Eve eve. Eve.
Uzun ince bir yoldayım.
Sen sağ. Sen sağ sonra ben ne bir şeyler yapacağım. Hadi. Sen söyle.
Danı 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 danı. Uzun ince bir yoldayım.
O. Hadi bina söyle.
Danı donit. Aynı şarkıyı mı?
Bina söyle.
Uzun ince bir yoldayım. Evime varamadım danınüt. Uzun ince bir yoldayım.
Hadi bina.
Evime varamadım derken evime vardım. <laughs>
Evime, evime.
Evim evim güzel evim, minnoş evim, tatlı evim.
Artık sen beni sürekli sırtımda taşıyacaksın.
Uyurken de mi?
Evet.
Senin ananı tövbe tövbe.
Ya be oyunda diyorum ben.
He.
Bu oyunda.
<laughs> Eğlence mi olursun taşı bak.
Bu oyunda. Evet. Bu oyunda.
Evet ama videoyu bitir, bitirem ne olur.
Tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayın.
Hayır.
Evet başka bir oyuna girem tamam mı bundan sonra?
Hayır.
Başka bir oyuna girem ya.
Hmm.
Başka oyuna da var Roblox'ta.
Tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Elif'in
Bir, bir video çekti sıra dördüncü.
Evet Elif'in Roblox dördüncü bölüm olacak. Evet biz şu an kediyiz manyak gibi. Ama başka bir oyuna gireceğiz.
Ya.
Hoşçakalın, bay bay.